Yani Allah'ın çok ismi var ve isimlerden diyebilir miyiz? Bir ismi diğer isminden daha önemli diyebilir miyiz? Yani Allah'ın isimlerinden birisi güzel dostlar, Ehad. Bir demek Ehad. Bu şu demek arkadaşlar. Allah seninle birebir muhatap. Allah seninle birebir muhatap. Ehad bir ve seninle birebir muhatap. Şu an beni duyan her kim varsa Rabbim seninle birebir muhatap. Allah'ım ne kadar zenginim. Benim senin var. Bu şekilde sevildiğimizi bilsek güzel dostlar. Rabbimiz tarafından bu kadar güzel, bu kadar çok sevildiğimizi bilsek. Rabbimiz de neyi isteriz de vermez ya. Merhabalar efendim. Güzel dostlar hoş geldiniz. Ne kadar güzel değil mi? Yeşilim, yeşilim. Aa, yok ki bizim öyle bir yeşilimiz falan. Evet bugün vay anam vay dedi Maside. Bugün güzel dostlar size aşktan bahsetmek istiyorum. Aşk. İbn Arabi diyor ki büyük küçüğe aşık olur. Küçük büyüğe aşık olamaz diyor. Yani diyor Allah kula aşık olur diyor. Kul Allah'a aşık olamaz diyor. Ve bunu da şeye benzetiyor güzel dostlar. Yani diyelim ki diyor Kabe'de bir tuğla eksikse o Kabe ister ki diyor o boş eksik tuğlayı gelsin bir, birisi doldursun, bir tuğla gelsin oraya doldursun. Ama diyor herhangi bir yerdeki bir tuğla gideyim de ben Kabe'deki boşluğu doldurayım demez. Büyük küçüğe aşık olur, küçük büyüğe aşık olamaz diyor. Yani Allah kula aşıktır, kul Allah'a aşık olamaz diyor. Kulun Allah'a olan sevgisi vatan sevgisi gibidir. Ve bu çok hoşuma gitti güzel dostlar benim. Yani Allah'ın kula aşık olmuş olması bir lütuf değil mi? Yani seni e, sen daha hiçbir şey yapmadan seven birisi var. Hatta sen yokken seviyor. Sen yoktun, ben de yoktum. Yoktun, yoktun var etti seni. Ve so, sen yokken sevdi seni. Daha bir şey yapmadın yani. Şimdi e, öğrenciler güzel dostlar, böyle sınav hazırlanan öğrenciler genelde işte niyetler arasında şeydir. Ya hocam sınavı kazanmak istiyorum. Neden? Ailem benimle gurur duysun. Ailemin benimle gurur duymasını istiyorum. Ben de onlara derim ki ya sen doğduğun an var ya, doğduğun gün işte o gün ailen seninle gurur duymuştu zaten. Zirvede gurur oydu zaten. Onun daha zirvesi de yoktu. Kendini çok zorlama, ondan daha yukarısı da olmaz. Ve Rabbimiz güzel dostlar bizi biz daha yokken sevmiş. Daha yokken biz yoktuk. Yokken sevmiş, yokken var etmiş, sevmiş ve sonra var etmiş ve Allah Diyormuş ki güzel dostlar, tek bir yerde tedirgin oldum. Tek bir yerde tedirgin. Tek tedirgin değil mi? Nasıl karar, nasıl diyeyim onu tam şu an anımsayamadım. Ee, yani ben aşık olduğum aşkım, kul bana gelsin istiyorum. Ama o ölmek istemiyor. Onun için tek bir yerde tereddüt ettim. Daha doğrusu tereddüt doğru mu oldu bilmiyorum. Ee, ben aşık olduğum kul bana gelsin istiyorum. Ama o ölmek istemiyor. Dolayısıyla e, nasıl olacak? Yani hem e, Allah aşkına kavuşmak istiyor. Kul ise aman ölmeyeyim dünyada biraz daha yaşayayım. Bu yalan dünyada, rüya olan dünyada biraz daha rüya göreyim. Birazcık daha oyun oynayayım ben buralarda diyor. Ve güzel dostlar, kul, yani Allah'ın kula aşkı, Allah'ın kula aşkı nasıl o anlaşılsın diye Allah kadını yaratmış. Bir erkek kadına aşık oluyor. Kadın erkeği ana vatanı gibi seviyor. Erkek Allah'ı ana vatanı gibi seviyor. Allah'ın bize nasıl aşık olduğunu anlamamız için Allah kadını yaratmış. Ve bunları duyunca güzel dostlar, insan şöyle bir rahatlığa giriyor tabii. Gerçekten Allah bizi seviyor mu? Gerçekten, gerçekten böyle büyük bir aşk mı var? Gerçekten böyle büyük bir aşk var ise o zaman bir ceza olur mu? O zaman, o zaman böyle bir ceza olur mu? Şimdi hangisi doğru? Allah'ın bize gerçekten aşık olduğu mu doğru, yoksa bizi cezalandıracağı mı doğru? Hangisi doğru? Yani e, ben Allah'ın bize bizi gerçekten çok sevdiğine inanıyorum güzel dostlar. Ben o taraftayım. Ve e, İbn Arabi bunu anlatırken işte e, bizim yani Allah'ın kula aşkı, kulun kadına aşkı e, ve şöyle bir şey de var güzel dostlar. Mesela biz e, dünyaya geldik, yaratıldığımız anda güzel dostlar, yaratıldığımız anda her kul için, hepimiz için, dünyaya gelen her kul için Allah bir cennet yaratmış. Hepimizin bir cenneti var. Hepimizin bir cenneti var. Belki o cenneti hak edemeyeceğiz. Ee, ve belki bizim cehennemimiz de şu olacak. Yani buradan e, Ana vatanımıza geri döndüğümüzde, Rabbimizin yanına geri döndüğümüzde belki bize denecek ki bu cenneti Allah senin için hazırlamıştı. Bize gösterilecek. Biz de diyeceğiz ki bizim için bu kadar güzel bir şey hazırlamıştı. Biz bunu hak edemedik mi? Yani elli altmış yıllık dünyada, yani geçici bir dünyada Rabbimiz bunu bizim için hazırlamıştı ve biz bunu hak edemedik mi? Yani daha o bizi dünyaya gönderdiği anda cennetimiz yaratılmış güzel dostlar. Yani e, onun planında bizi cezalandırmak yok. Bizi mükafatlandırmak var. Bizi güzel yaşatmak var. Ve deniyor ki, bu benim çok hoşuma gidiyor güzel dostlar. Hazreti Yusuf'un kardeşleri Hazreti Yusuf'un yanına varıyorlar yeniden. Yani Yusuf'un kardeşleri Mısır'a sultan olduktan sonra Yusuf Aleyhisselam onun yanına tekrar varıyorlar ve tekrar vardıklarında diyorlar ki ya Yusuf, biz seni hakkıyla bilememişiz. Bizi affet. Yusuf Aleyhisselam da diyor ki bugün size kınama yoktur. Özgürce ülkemde gezebilirsiniz demiş. Deniyor ki güzel dostlar, bu misal bizim Rabbimizle karşılaşmamızın misaliymiş. Biz de Rabbimizle karşılaştığımız zaman diyecekmişiz ki ya Rabbi, biz dünyada sen hakkıyla bilememişiz, bizi affet. Bize de o da diyecekmiş ki bugün size kınama yok. Cennette özgürce gezin. Yani bunu ilk okuduğumda çok etkilenmiştim. Bunun kardeşleri Yusuf'a ne yapıyor? İşte onu öldürmek için kuyuya atıyorlar. Ailesinden, işte babasından, kardeşlerinden ayırıyorlar Yusuf Aleyhisselam'a bir köle olarak satılmasına sebebiyet veriyorlar yıllarca. Böyle büyük bir e, kötülük yapıyorlar. Buna Yusuf Aleyhisselam diyor ki bugün size kınama yok. Biz Rabbimiz için öyle bir şey yapmadık. Biz Rabbimiz için öyle bir şey yapmadık ve bu da bizim Rabbimizle karşılaşmamızın örneği ise bu ne güzel bir örnek, ne tatlı bir örnek. Ve o sırada bugün size kınama yok diyen bir peygamber, bir insan, bir peygamber. Ama biz Rabbimizle karşılaşacağız. Deniyor ki güzel dostlar, işte peygamberler şefaat edecekmiş ya bir taraftayken işte peygamberler kendi ümmetine şefaat etti. Herkes, bütün kim şefaat edebilecekse ettikten sonra Rabbimiz diyecekmiş ki bir de ben şefaat edeyim şimdi. Allah kendisi diyecekmiş ki bir de ben şefaat edeyim şimdi. Yani her yerinden güzel dostlar, her anından Allah'ın sevgisi akıyor. Yani deniyor ki mesela bir insan namaz kılacağı zaman, namazda duracağı zaman Allah dermiş ki meleklerine üzerindeki günahları alın. Yani namaz kılarken hafiflesin, üzerindeki günahları alın. Ne kadar günah varsa üzerindeki günahları alın. Melekler üzerindeki günahları alırmış. Sonra namazı bittikten sonra, kulun namazı bitti ya. Melekler dermiş ki ya Rabbi günahlarını geri üzerine koyalım mı? Rabbimiz dermiş ki bizim şanımıza yakışmaz, geri koymayın. Yani her e, şeyde nasıl diyeyim, yani her adımda ne kadar çok bize karşı sevgisini görüyoruz. Bize karşı ilgisini, sevgisini, muhabbetini görüyoruz. Ve deniyor ki işte merhametin, sevginin yüzde biri bütün evrene gönderilmiş. Bütün evren, bütün dünya gelmiş geçmiş, yani on dört milyar yıldır dünya varmış ya, on dört milyar yıldır dünyada gelip geçen herkes o yüzde biri paylaşmış. Tüm kuşlar, hayvanlar, insanlar, anneler, evlatlar hepsi paylaşmış. Yüzde biri. Allah'ın yüzde doksan dokuzu kalmış. Bu şekilde merhametli olan bir Rabbimiz bizi nasıl seviyordur gerçekten. Ve güzel dostlar, en çok etkilendiğim noktalardan birisi de şu. Allah'ın isimleri var değil mi? İşte Cemil, Garip, Mucib, Habib, Rauf, Rahim, işte Maliki Mülk. Yani Allah'ın çok ismi var ve isimlerden diyebilir miyiz? Bir ismi diğer isminden daha önemli diyebilir miyiz? Yani diyebilir miyiz Rahim ismi Rahman isminden daha değerlidir diyebilir miyiz? Allah'ın tüm isimleri aynı değerdedir değil mi? Yani Cemil neyse Mucib de aynı değerdedir. Yani birisi diğerinden daha değerli ya da daha değersiz diyebileceğim bir isim olmaz değil mi? Allah'ın isimlerinden birisi güzel dostlar, Ehad. Bir demek Ehad. Bu şu demek arkadaşlar. Allah seninle birebir muhatap. Allah seninle birebir muhatap. Ehad bir ve seninle birebir muhatap. Şu an beni duyan her kim varsa Rabbim seninle birebir muhatap. Bir, ara, bir aracı falan yok. Birebir seninle muhatap. Allah'ın isimlerinden birisi de Vahid. Yani Allah tüm birlikle muhatap, tüm evrenle. Vahid ismi Allah'ın tüm evrenle muhatap olması, Ehad ismi de sadece seninle muhatap olması. Yani Allah'ın bir ismi diğer isminden daha değerli ve daha değersiz diyemeyeceğimiz gibi demek ki Rabbimiz için bütün evrenin değeri neyse senin değerin de o. Demek ki ne kadar çok seviyor seni. Demek ki ne kadar çok seviyor bizi. Evet, yoktun, var etti. Yokken sevdi ve var etti. Yoktuk. Biz tabii güzel dostlar ne yapıyoruz? İşte insan sevdiğinden de böyle e, ayrı bir şey görmek istiyor değil mi? Böyle e, ayrı bir, bir farklılık göster bana. Yani e, şöyle bir şey söyleyeyim güzel dostlar. Mesela bazen çift sayılar görürüz değil mi? Mesela işte on iki on iki saate bakarsın on iki on iki dersin ya da işte yirmi yirmi dersin. Ee, böyle aynı sayıları gördüğümüz zaman güzel dostlar bunlara tevil diyoruz. Yani olayları okuma. Ee, benzer o, o işte yirmi iki yirmi iki, yirmi yirmi gibi sayılar gördüğümüz zaman bu şu demekmiş güzel dostlar. Allah o gün yaptığın bir hareketten dolayı sana bireysel iltifat ediyor. Böyle çift sayıları görüyorsan arada bir ya da bir kedinin yanına gelmesi Allah sana bireysel teşekkür ediyor. Hani tüm insanlığa teşekkür edebilir, tüm topluluğa teşekkür ediyor. Bir de bireysel sana teşekkür ediyor.
Böyle işte biraz sonra saat şu an yirmi iki on yedi, biraz sonra baktık yirmi iki yirmi iki, aa yirmi iki yirmi iki gördüğümüz zaman o Rabbimizin bize bireysel o gün yaptığımız bir hareketimizden, davranışından memnuniyetinin göstergesiymiş. Evet güzel dostlar, şimdi Rabbimiz biz yokken sevdi, var etti, yoktuk, var etti. Ve gerçekten hep sevmeye devam ediyor. Yüzlerce bu konuda şey söyleyebilirim güzel dostlar. Yüzlerce örnek anlatabilirim. Mesela şöyle bir kutsi hadis var. Allah'ın kulunu ne kadar çok sevdiğine dair. Bir kulun böyle terazi, hani tartı olacakmış ya güzel, hani sevabımız günahımız tartılacakmış ya. İşte bir kulun günahları o kadar çokmuş ki yani bir gözün alabildiği kadar büyüklükte sayfalar, defter sayfası ve binlerce sayfa. Bir tarafa o terazi konmuş. Terazinin bir tarafına günahları konmuş. Kulun günahları o kadar çokmuş ki hem sayfaların büyüklüğü çok fazla hem de binlerce sayfa günahı var. Diğer terazinin diğer tarafına, yani sevaplar tarafına da tek bir kart konmuş. Tek bir kart. Ve o tek kartı koyduklarında o taraf ağır basmış diğer taraftan. O kartta güzel dostlar La ilahe illallah Muhammed Resulullah yazıyor imiş. Kutsi hadis güzel dostlar bunlar. Ee, bir yaşlı amca, aksakallı, aksaçlı bir amca işte hesaba çıkıyor. Bu da anlattığımda kutsi hadis güzel dostlar. Yani bunların hepsini Rabbimizin bizi ne kadar çok sevdiğini anlatmaya çalışıyorum güzel dostlar. Ee, hesaba çekiliyor. Hesaba çekildiğinde işte bir soru soruyor. Şu günahı işledin mi? O günahı işledim derse işte cehenneme gidecek. Kul da ıı, işlemedim diyor. Yalan söylüyor yani, işlemedim diyor. O günahı işlemedim diyor. Rabbimiz de diyor ki cennetime koyun diyor. Melekler cennetine koyuyorlar. Sonra diyorlar ki ya Rabbi biliyordun ki o günahı işlemişti. Neden onu cennetine koydun? Diyor ki aksakalından, aksaçından, aksakalından onun yanağını yüzüne vurmaya utandım diyor güzel dostlar. Çok güzel değil mi? Her koşulda, her fırsatta, herhangi bir bahaneyle Rabbimiz bizi hep koruyor, kurtarıyor. Hep bir bahaneyle. Ve bu şekilde arkadaşlar pek çok örnekler verebilirim. Ee, Yani bizde şu an mesela bizde şu an sevme özelliği varsa düşünelim. Ses, mesela bende görme özelliği var değil mi? Görme özelliği. Şimdi demek ki Rabbimizde görme özelliği olmasa bize görme özelliğini verebilir mi? Duyma özelliğini olmasa Rabbim bize duyma özelliğini verebilir mi? Bizde sevme özelliği olduğuna göre demek ki Rabbimizde olmasa o sevme özelliği bizlere verebilir mi? Onda var ki bizlere verebiliyor. Yani şöyle düşünelim. Birisi fotoğraf makinesi yapıyor. Fotoğraf makinesini yapan kişi kendisi görüyor olmasa nasıl fotoğraf makinesi yapabilir? Ya birisi dürbün yapıyor, dürbün bir şeyleri görüyor. Bir kişinin gözü olmasa nasıl dürbün yapabilir? Aynı şekilde eğer bizler çok kendimizin sevgi insanı, aşk insanı olduğumuzu düşünüyoruz, bilelim ki öncelikle bizi yapan, bizi var eden onda var ki bize verebiliyor. Ve e, tabii kul ya da sevilen diyeyim güzel dostlar, ya da seven e, sevdiğinden farklı bir davranış bekliyor, farklı bir ilgi bekliyor. Şimdi e, bir gün Leyla'nın babası güzel dostlar, Mecnun'la Leyla ile Mecnun var ya. Leyla'nın babasının bir inşaatı varmış. İnşaatında Mecnun da orada çalışıyormuş. Mecnun orada e, çalışıyor ya güzel dostlar, işte e, Leyla da çalışanlara yemek dağıtıyormuş. E, Leyla çalışanlara yemek dağıtırken Mecnun'a gelince herkese bir kap yemek koyuyor, bir kap yemek koyuyor ya. Mecnun kafasını kepçeyle tak vurmuş geçmiş, yemek vermemiş. Mecnun demiş ki tabii size davrandığı gibi mi davranacak? Tabii ki bana farklı davranacak. Beni seviyor çünkü demiş. Evet. Aşık olan istiyor ki sevdiğim bana bir farklılık yapsın. Benim için farklı bir şey yapsın. Sevdiğim benim için farklı bir şey yapsın. Bekliyoruz değil mi güzel dostlar hep? Gerçekten doğru mudur güzel dostlar duyduklarımız, bildiklerimiz? Yani Allah her yerde. Allah her yerde. Her yerde mi Allah? Size sormak istiyorum. Allah her yerde mi? Hep öyle dediler bize. Allah her yerde dediler. Her yerdeyse şu an elim ona değiyor değil mi? Şu an elim onun içinden geçiyor o zaman. Ona dokunuyorum o zaman değil mi? Au, saat yirmi iki yirmi her zaman evet. Saate bakalım dedi bir arkadaşımız ve saate baktık ve hep beraber iltifatları aldık. Teşekkür ediyoruz Rabbimize iltifat için. Yani o her yerdeyse güzel dostlar. Dolayısıyla şu an seni sarıyor değil mi her yerdeyse? Şu an sana dokunuyor değil mi? Ya da sen şu an ona dokunuyorsun her yerdeyse. Bir daha sormak istiyorum. Allah her yerde mi?
Her yerde olduğuna inanıyor isen, şu an seni görüyor, seni sarıyor, ona dokunuyorsun, o sana dokunuyor. Şu an senin sesini duyuyor ve hep her yerdeyse hep onun içindesin. Yani uyurken o seni sarıyor, sarmalıyor. Uyanırken bir ses duyduğunda o ses de içine giriyor. Bir koku duyduğunda kokuyla içine giriyor. Her nefes aldığında onun içine alıyorsun. Her nefes verdiğinde onun içine doğru nefes veriyorsun. Eğer o her yerdeyse şu an biz ona dokunuyoruz o zaman. Kadirli'de selamlar efendim. Oğuzhan Bozkurt. Selamlar Oğuzhan Bey. Kadirli, değerli bir yer. Kadirli, Kadirli, değerli, kıymetli. Ve yani şah damarımızdan yakın. Ne demek şah damarımızdan yakın? Şah damarımızdan yakın. Şah damarımızdan yakın ve Allah diyor ki güzel dostlar, ben kulumu zayi etmem. Ne kadar tatlı bir cümle ya. Ben kulumu zayi etmem diyor. Ve kalpler Allah'ın iki parmağı arasında. Eğer kalbim onun iki parmağı arasındaysa güzel dostlar. Ve aynı zamanda diyor ki Allah, ben kulun perçeminden tuttum diyor. Perçem saç demek güzel dostlar. Bizi saçımızdan tutmuşsa, kalbimiz de iki parmağın arasındaysa ne yapabiliriz? Ayrılamıyoruz ki ondan. İstesek de ayrılamıyoruz. Hep onunla beraberiz. Bugüne kadar bizi korudu, kolladı. Bugünden sonra da koruyacak, kollayacak. Bugüne kadar, bugüne kadar nasıl gelmişse güzel dostlar, bugüne kadar nasıl bizi korumuşsa, kollamışsa, sahip çıkmışsa, bugünden sonra aynısı devam edecek. Hep korumaya devam edecek. Evet. Her yerdeyse o zaman şu an ona tebessüm edebiliriz. Teşekkür ederiz diyebiliriz. Bizi var ettiğin için teşekkür ederiz diyebiliriz. Hep böyle koruduğun, kolladığın için teşekkür ederiz diyebiliriz. Ve bizim için yaptığı cennet için daha görmedik ama bizim için hazırladı ya şu anda cenneti, biliyoruz, hazırladığı cennet için teşekkür edebiliriz. Bize verdiği bu güzel dostlar için, bize verdiği bu güzel arkadaşlar için, güzel aile için, bize verdiği bu güzel beden için, güzel bu hayat için teşekkür edebiliriz. Duyuyor şu an bizi, değil mi? Duyuyor değil mi? Eminsin. Duyuyorsa o zaman istediğimiz her şeyi diyebiliriz. Yani Yunus Aleyhisselam arkadaşlar balığın karnına düşüyor biliyorsunuz Yunus Aleyhisselam. Diyor ki büyükçe bir balık yuttu. Arkadaşlar Yunus Aleyhisselam öyle bir dua ediyor ki Ee, bu dua arkadaşlar en etkili dua deniyor. Yani bu duayı kim yaparsa kişinin duası gerçek olur deniyor. Mesela Yunus Selam nasıl bir dua yapması? Mesela düşün güzel dostlarım. Balığın içindesin, yani denizdesin. Denizin içindesin bir defa ve orada da balığın içindesin. Yani kimden yardım isteyebilirsin? Kime sesini duyurabilirsin? Ya öyle bir dua etmelisin ki Rabbimiz hem suya söz geçirecek, hem denize söz geçirecek, hem balığa söz geçirecek, hem gece karanlık söz geçirecek. Duası şu güzel dostlar, çok güzel. Diyor ki La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Yani şimdi la ilahe illa ente, oradaki ente arkadaşlar sen demek. Hani biz la ilahe illallah diyoruz ya, Allah'tan başka ilah yoktur diyoruz ya. Yunus Aleyhisselam la ilahe illa ente diyor. İllallah demiyor. Ente sen demek güzel dostlar. Diyor ki balığın karnında diyor ki Rabbimize senden başka ilah yoktur. Bak senden başka şu an Şengül, senden başka kulaklık takan yok Şengül. Şimdi sen diye kime dersin? Sen. Karşındaki birisi dersin değil mi? Balığın karnındayken demek ki Rabbimiz karşısında gibi söylüyor. La ilahe illa ente. Senden başka ilah yoktur. Sen her türlü noksanlıktan münezzehsin ve ben kendi nefsime zulmettim diyor. Yani Rabbimiz şu an her yerdeyse, şu an sağımızda solumuzdaysa, her yerdeyse o zaman biz de onu senden başka ilah yok diyebiliriz. Senden istiyoruz, sana sığınıyoruz, senden başka bizi kimse kurtaramaz, senden başka bizi kimse affedemez diyebiliriz değil mi? Yani direkt biz de Yunus Aleyhisselam'ın sen dediği biz de sen diyebiliriz. Eğer şu an karşında olduğunu hissediyorsan, yanında olduğunu hissediyorsan. Deniyor ki güzel dostlar, bir kulun, bir kulun, şey özür dilerim, bir balığın okyanusla irtibatı ne ise bir insanın da Allah'la irtibatı odur. Benzetmeye bakar mısınız güzel dostlar? Bir balığın okyanusla irtibatı ne ise bir kulun da Allah'la irtibatı olur. Yani şimdi bir balık okyanusta, her yer okyanus değil mi? Her yer okyanus kaplı değil mi? Her nefes aldığında okyanusu içine alıp okyanusu vermiyor mu? Eğer balığın okyanusla irtibatı neyse benim Allah'la irtibatım o ise o zaman ben her nefes aldığımda Allah'ı içeri almıyor muyum? İçimde dışımda yok mu o zaman? Eğer bu doğruysa, bir balığın okyanus irtibatı ne ise, bir kulun da Allah'la irtibatı o ise, o zaman her yerimiz Allah'tır değil mi? Çok keyifli bir şey ya.
Allah'ım ne kadar zenginim, benim senin var. Allah'ım ne kadar zenginim, benim senin var. Bu şekilde sevildiğimizi bilsek güzel dostlar, Rabbimiz tarafından bu kadar güzel, bu kadar çok sevildiğimizi bilsek, Rabbimiz de neyi isteriz de vermez ya. Ya gerçekten bu kadar çok seviyorsa ne isteriz de vermez. Ne isteriz de vermez. Bu kadar çok, yani düşünün, sen böyle birisini çok seviyorsun, ne ister de vermez. Sen vermezsin de Allah senden daha mı cimri? Evet. O her yerdeyse şu an ona dokunuyorsun. Şu an ona dokunuyorsun. Şu an onu hissedebilirsin. Ve Allah'la devamlı beraber olduğumuzu hissedip keyfini sürebiliriz güzel dostlar. Yokken bizi var etti, yokken bizi var etti. Yokken yoktuk, sevdi, var etti ve şu an varız. Öyleyse keyif yapabiliriz. Evet güzel dostlar, daima coşku coşku ne diyoruz? Coş kalbim coş, coş bedenim coş, coş ruhum coş. Sadece bugün coş. Sadece bugün coşku doluyum. Sadece bugün mutluyum. Sadece bugün keyifliyim. Sadece bugün ruhum coşsun. Sadece bugün. Sadece bugün hiç kimseyi eleştirmiyorum. Sadece bugün keyifliyim. Çok keyifliyim. Kimse keyfimi bozamaz. Sadece bugün. Sadece bugün Allah'la beraberim. Sadece bugün. Sadece bugün hep onunla beraber olduğumu hissediyorum. Sadece bugün. Onun tarafından sarıldığımı, sarmalandığımı, korunduğumu, onun tarafından duyulduğumu, görüldüğümü, onun tarafından sevildiğimi hissediyorum. Sadece bugün. Sadece bugün, sadece şu an çok keyifli. Allah'tan razı mısın? Olduğun andan razıysan, şu andan razıysan, şu an keyifliysen, bu şu demektir: Allah'ın sana verdiklerinden razısın. Allah'tan sen razıysan bu şu demektir: Allah da senden razı. Ve Allah'tan razı olan kişi ne yapar güzel dostlar? Devamlı keyif halindedir. Devamlı tebessüm halindedir, mutludur, keyiflidir. Allah'tan razı mısın? Eğer ondan razıysan o da senden razı. Ondan razı olduğunu da başına her ne geliyorsa gelsin tebessüm ederek, gülerek göster. Yani Her şeye rağmen şükür olsun diyorsa bu şükür değil. Her şeye rağmen. Ne demek her şeye rağmen? Verdiği Rabbim sana verdiği her şey zaten güzeldi. Zaten çok güzeldi. Hep de güzel olmaya devam edecek. Bugüne kadar her şey kolaylıkla halloldu. Bugünden sonra kolaylıkla hallolmaya devam edecek. Bugüne kadar seni hep güzelliklerle donattı. Bugünden sonra da güzelliklerle donatmaya devam edecek.